Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere mercimek köftesi yapacağım. Yıllardır yaptığım gibi yapacağım. Mer- mercimek köftesi internette çok var. Ben de kendim gibi yapacağım. Tencereme bir su bardağı mercimek aldım. İyice yıkadım. Üzerine üç su bardak sıcak da olabilir, soğuk da olabilir su ekledim. Şimdi altını açmışım. Kaynamaya bırakacağız. Suyunu çekene kadar kaynasın. Evet arkadaşlar, şimdi üstündeki köpüğü alacağım. Üstündeki köpük gazıdır. Onu almasak biraz kimyon fazla koymamız lazım. Alırsak kimyonu isteğe bağlı koyacağız. Evet, şimdi bundan sonra artık kısık ateşle ha, suyunu çeksin. Evet arkadaşlar, yaklaşık on beş dakika suyunu çekerek kaynadı. Şimdi ondan sonra bir bardak ince bulgur ekleyeceğim. Kimyon bir kaşık, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuzu da ekledim. Evet, şimdi bundan sonra artık ateşi kapatacağız. Tenceremin altını kapattım. Bir vaktiniz varsa iki saat beklemesi lazım. E, vaktiniz yoksa bir saat yeterli olacaktır. Ondan sonra diğer malzemelere geçeceğiz. Tavama yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Üzerine büyük boy kuru soğan ekledim. Şimdi soğanlarım, soğanlarımın rengi dönene kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, soğanlarımı iyice kavurdum. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekledim. Bunları iyice kavuracağım. Ondan sonra mercimeğin üstüne dökeceğim. Evet arkadaşlar, harcım oldu artık. Şimdi bundan sonra köftemin üstüne dökeceğim.
Evet arkadaşlar, bundan sonra bir limon suyu, bir kasede ince doğradım soğan, yeşil soğan. Evet arkadaşlar, dilediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Videom burada sona erdi. Herkese afiyet olsun.